Vakit Mısır kuyusunu düz etme vaktidir. Mübarek olsun!
İslam topraklarını düşmana çiğnetmeyeceğiz.
Tacir Akif'in kızı. Bizim şu an tek şansımız o.
Gördünüz mü Kont Bey'le? Sizden daha iyi bir şövalye.
Prens Baldwin maalesef cüzzam hastalığına yakalanmış.
Ne diyorsun sen?
Derhal karantinaya alınmalı.
Neden o?
Bu son seferime ruhumla çıkıyorum.
Yapılacak bir şey var.
Surun önüne derin bir hendek kazılsın.
Oldu bil vezirim.
Selahaddin'den hekim dilenmeyeceğim. Gidip bizzat kendim alacağım.
Kudüs ordusu hareket almış. Devran elbet dönecek.
Bu ordu değil beyim. Bu bildiğin insan seli.
Bugün büyük bir zaferin müjdecisi olacak Selahaddin.
Gaza vakti geldi çattı.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi Pazartesi günü TRT 1'de.